Dünyaya huzuru getiren bizdik.
Aslında Gaziantep'liler olarak da çok e, büyük bir e, keyfi yaşıyoruz. Büyük bir seçkin e, seçkinliği yaşıyoruz. Çünkü Ankara'da alınan kararların e, belediyecilik hizmetleri konusunda hemen hemen hayata ilk geçtiği şehir olarak Gaziantep'i görüyoruz. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'ni, Gaziantep'in ilçe belediyelerini, Şahinbey'i, Şehitkamil'imizi görüyoruz. Bu anlamda da bu şehirde yaşayan insanlar olarak ne kadar kıymetli, ne kadar değerli bir şehirde, ne kadar seçkin hizmetler içerisinde yaşadığımızı görüyoruz. Bu anlamda ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Şahinbey Belediye Başkanımıza, Şehitkamil Belediye Başkanımıza bu seçkin hizmetleri bizlerle buluşturduğu, bu şehrin müstesna insanlarıyla buluşturduğu için de teşekkürlerimi sunuyorum ve bir alkış rica ediyorum.
Çok değerli çiftçi kardeşlerim, hasıl oldu olay. Şimdi hayvanlar yem bekliyor. Onun için konuşmayı çok uzatmaya gerek yok. Bir an önce traktörler de bekliyor, kamyonlar bekliyor. Ee, bunu değil mi depolara ulaştıralım. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hizmette emeği geçen belediye başkanımıza, ekibine, tarım müdürümüz, ilçe tarımımız, bu destekleri başlatan, öncülük yapan Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bu yasaları meclise çıkaran tüm vekillerimize teşekkür ediyorum. Çiftçilerimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Edebali diyor ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Biz de çiftçilerimizi destekleyelim ki her taraf yeşersin. Saygı ve muhabbetlerimle. Sağ olun.
Tabii bu Şahinbey Belediye'mizin ilk çiftçilerimize destek olduğu ilk e, tören değil, ilk e, yardımlar değil. Allah razı olsun başkanımız e, her fırsatta çiftçimizin, üreticimizin yanında olmuştur. E, bu anlamda kendisine çok teşekkür ediyoruz. E, ve yem dağıtım törenimizin hayırlı olma, hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu çok önemli. Hakikaten e, artık gıda ve tarım çok çok önemli, çok stratejik. Bizim kendi kaynaklarımızdan, kendi çiftçimizin ürettiği ürünlerden hem kendimizi, ülkemizi beslememiz gerekiyor, hem de bundan yurt dışına ihracat yaparak gelir elde etmemiz gerekiyor. Bu noktada sizlerin emekleri ve bu destekler çok büyük önem arz ediyor. Ben bu nedenle bu sürece katkısı bulunan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ben e, bütün bu desteklerin e, bereketli ürünlere, kazançlara dönüşmesini diliyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli kazançlar diliyorum.
Hakikaten Mehmet Başkanıma özel teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Belediyeler Birliği Başkanıyım. Hangi şehirde ne olduğunu bilme fırsatımız oluyor bu bize. Bu başka bir yerde yok. Bu hakikaten başka bir yerde yok. Burada kader birliği yapma, iyi günde kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ve beraber olma demek. O yüzden kendine çok özel teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak çok kuvvetli bir alkış istiyorum. Hak ediyorsunuz. Allah kendinden razı olsun, ekibinden razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Biz sizin emrinizde olmaya, hizmetinizde olmaya devam edeceğiz. Allah bugünümüzü aratmasın ve rahmetini ve bereketini de göndersin diyor. Sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Mehmet Başkanıma yeniden çok teşekkür ediyorum.
Çiftçilerimize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yaz kış demeden tarlada, bayda, bağırda zor şartlarda büyük emek veriyorlar. Biz de başta Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizim önümüzü açan o. Bu kanunu, yasal düzenlemeleri hazırlatan o. Burada milletvekillerimiz burada, meclisten geçiren o. Yasal olarak bize bu imkanları sunduğu için. Büyükşehir Belediye Başkanımıza da teşekkür ediyorum. O da bu çalışmaları başlattı ki Büyükşehir yasasına konulan bir maddeyle çiftçilere de destek verilebilir. Büyükşehir ve ilçe belediyeleri deyince biz de harekete geçtik. En azından Şahinbey bölgemizdeki çiftçilerimize destek olmak amacıyla <clears throat> dört yıldan beri desteklerimizi artırarak sürdürüyoruz. Yani her yıl bir önceki yıla daha ileri gidiyoruz. dört yıl önce üç bin beş yüz tonla başlamıştık. Bir sonraki yıl üç bin beş yüz ton, sonra yedi bin tona çıktık. Bugün itibariyle on bin tona çıkmış olduk. Şu ana kadar yirmi dört bin ton çiftçilerimize, hayvan yetiştiricilerimize, iki yaklaşık sayıları dört bin dağıtıyoruz. Yine çiftçi kayıt sistemine kayıtlı beş bin beş yüz çiftçimiz var, çiftçilikle uğraşan. Onlara da şimdiye kadar dokuz bin üç yüz seksen yedi ton buğday ve arpa tohumu, on bin yetmiş ton gübre, iki yüz yetmiş sekiz ton mercimek, yedi yüz elli bin zeytin fidanı, yüz elli bin fıstık fidanı, iki yüz kırk üç ailemize iki bin yedi yüz elli bir baş canlı hayvan tamamen hibe olmak üzere verdik yemleriyle beraber. Yine meralarda su kuyusu on bir tane açtık ve ihtiyacı olması halinde şu anda çalışıyor arkadaşlar. Yenilerini açacağız. Ayrıca meraların gübrelenmesi konusunda da şu anda çalışmalar sürüyor. Bu yıl bütün meraların hepsini gübreleyeceğiz. Bakımlarını yapacağız. Amacımız orada doğal olarak, e, hayvanların yemlenmesi. Ayrıca araziye ulaşma yolunda çiftçilerimiz yaz kış araziye gidiyorlar. Oralara rahat ulaşsınlar diye şu ana kadar tam bin yüz yirmi beş kilometre ki buradan İstanbul'dan daha uzak yol çalışması yaptık. Büyük oranda tamamlandı. Çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Şu ana kadar baktığımız zaman toplam bu yapılan çalışmaların bedeli yüz on bir milyon dokuz yüz otuz beş bin lira. Belediyenin bir kısmını tabii ki çiftçilerimiz karşılıyor. yüzde elli genel itibariyle. Şu ana kadar belediyemizin ödediği rakam altmış dört milyon altı yüz otuz bir bin lira. Helal hoş olsun. Çiftçilerimiz her şeyin en güzeline layık. Onlara desteklerimiz inşallah bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da devam edecek. İnşallah on beş milyon fide alımımızı gerçekleştiriyoruz. Domates, salatalık, biber, kavun ve dolmalık patlıcan dağıtacağız. Şu anda onun da yazılımları devam ediyor. Yine üç yüz bin adet fıstık, zeytin, ceviz, badem fidanı dağıtacağız. Şu anda onun da çalışması ve yazılımları devam ediyor. Süt sağım makineleri aldık. İnşallah yakında onun dağıtımını yapacağız. Mera'dan bahsettim. İnşallah bahar ayıyla birlikte bir de arı kovanı dağıtacağız. Diğer başka ne yapabiliriz? Tarım İl Müdürümüz, ilçe müdürümüz burada. Tarım Kredi Kooperatifleri Başkanımız burada. Koyun Keçi Birliği. Onlarla da istişare ediyoruz. Bu ürünlerin vatandaşa doğrudan ulaştırılması noktasında da çalışmalarımız var. İnşallah yakında onları da açıklayacağız. Ben başta Cumhurbaşkanımıza bize bu imkanı sunduğu için milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiler, zahmet ettiler. Bizi bu güzel günde yalnız bırakmadılar. Onlara teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımıza sağ olsun. Birlikte çalışıyoruz. O ilk başlattı bu işi, çiftçiye desteği. Biz arkasından devam ediyoruz. Teşkilatlarımıza, tarım müdürlerimize, emeği geçen herkese, mesai arkadaşlarıma hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Allah'tan son duamız yağmur. Amin diyelim. İnşallah en kısa zamanda yağmur da gelsin. Bol bereketli bir yıl olsun. iki bin yirmi bir yılı inşallah felaketlerden, sıkıntılardan uzak güzel bir yıl olsun diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Evet Sayın Tahmaz Başkanım, vallahi biz artık anlatmaya dilimiz de yetmiyor, kelamlar da yetmiyor. Allah sizlerden razı olsun. Bize böyle bereketli yöneticiler de Rabbim nasip ettiği için biz tekrar Rabbimize de şükrediyoruz. Allah razı olsun. Gerçekten ciddi bir ekip. Hem Şahinbey Belediye'mizin meclis üyelerine hem aynı zamanda kurmuş olduğunuz şubedeki arkadaşlara, başta Yusuf Kılıç ve Asettin Başkan olmak üzere İlçe Tarım Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlara şükranlarımı bir borç biliyorum. Gece gündüz çalışıyorlar. Ahmet Zilan abimize sormuşlar hani Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ahmet amca bu hayırları bol bol yapıyorsunuz. Nasıl oluyor? Demiş ki ben yapıyorum, Allah veriyor. Ben yapıyorum, Allah veriyor. Ondan sonra artık gücüm yetmedi demiş. Tahmin ediyorum Tahmaz Başkanım sen vermekten yorulmayacaksın ama biz dağıtmaktan yoruluyoruz. İnşallah biz de yorulmayacağız. Allah bereketli kılsın, Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Gerçekten biz Şahinbey İlçe Tarım Müdürlüğü olarak <laughs> yoğun bir tempo içerisindeyiz. Geçen haftadan bu yana iki bin üç yüz işletmemizi karşıladık. Şu an altı bin üç yüz ton yemimizin yazılımını gerçekleştirdik ve bugün ilk dağıtımını gerçekleştireceğiz. dört yıldır gerçekten çok ciddi destekler veriliyor. Küçük aile işletmelerinin desteklenmesi oldukça önemli. Çünkü biz sürekli sahadayız. Ee, yaklaşık seksen yüz bin dekar bir ekim alanımız vardı bizim Şahinbey'de. Belediye başkanımın destekleriyle sağ olsun bu sene bu alan iki yüz seksen bin dekara çıktı. Şu an ihtiyacımız olan inşallah Cenab-ı Allah rahmetini gönderirse yağmurdur. Yani şu an e, çiftçiler dahil biz bile o kadar çok emek vermişiz ki hepimizin başı havada geziyoruz. Yani yağmur bekliyoruz. Yaklaşık dört bin hayvancılık işletmemiz var Şahinbey'in. Bunun yüzde sekseni altı baş ve üzeri. Altı baş üzeri hayvana da Başkan Bey sağ olsun tam üç ton yem veriyor. Bu üç ton yem bu aileleri büyük ihtimalle hasada, bahara kavuşturacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Başımızdan eksik olmayın. Çok çok teşekkür ediyorum ben çiftçilerim adına hepinize. Saygılarımı sunuyorum.
Bu vermiş olduğunuz buğda, gübre, yem vermiş olduğunuz şeylerden çok teşekkür ederiz.
Geçmiş yıllardan beri vermiş olduğu desteklerden, fidandan, tohumdan Allah başımızdan eksik etmesin. Ne diyeyim başka?
Ecel git aleyhim bize yol verin. Ey düşman alnının yazısı kara.